Alacağız. Ha, şu anda alacağız.
Böyle bir güzel havada, çok güzel bir ortam içinde fevkalade bir tatil geçiriyoruz. Tabii bunu bizi yaratan, bize bunu imkanı sağlayan özellikle e, Türkiye Emekliler Derneği'ne teşekkür ediyoruz. Fiyatlar cazip, imkanlar çok iyi. Yani böyle bir tatil yakalamak gerçekten iyi bir fırsattı. Bu fırsatı da elimizden geldiğince değerlendirmeye gayret gösteriyoruz. Her şeyden önce işte taksitli bir imkan sağlandı bize. Fevkalade imkanlar sağlanıyor. Otelimiz çok güzel. Ee, özellikle firma, yani bu işi ele alan firma da gerekli gayreti göstermektedir. O nedenle şeyiz, çok memnunuz, hayatımızdan çok memnunuz. Çok teşekkür ederiz.
Türkiye Emekliler Derneği ile bir araya geldiğimizde Türkiye nüfusu üzerinde on bir milyon sekiz yüz bin emeklimizin bulunduğu, bunların yüzde yetmişinin ömrü boyunca hiç tatile çıkmadığı, yüzde yirmisinin bulunduğu il veya ilçe dışına çıkmadığı gibi verilerle karşılaştık. Bu anlamda sebepleri araştırıldığında büyük bir payın ödeme konusundaki olanaksızlıktan kaynaklandığını gördük. Bu aşamada bizler ne yapabiliriz'i konuşurken gerek taşıma firmamız, uçak firmalarımız, otellerimizle projeyi doğru olarak aktardık ve ticari yönünden çok sosyal sorumluluk olarak yaklaştık konuya. Şu anda da verilen fiyatlarda bir emekli bütçesini sarsmayacak, hem taksitlendirme imkanı olsun hem bütçelerdeki uygunluk göz önünde bulundurulduğunda emeklilerimizi faydalandırmaya çalışıyoruz. Tabii ki bu normal bir tatil paketi değil. İnişlerinden, havalimanına indikleri andan itibaren tamamen emeklilerimize özel bir program çalışıyoruz. Bununla beraber e, otelde konaklama boyunca sağlık hizmetlerinden faydalanma imkanı sunuyoruz. E, günlük olarak tansiyon, şeker ölçümlerinin yapılması, gelen misafirlerimizin bir rahatsızlığı varsa uygun büfe çıkartılması. Aynı zamanda hangi bölgede organizasyonumuz gerçekleşiyorsa bölge tanıtımı konusunda çeşitli geziler düzenleniyor. Onlara akşamları ve gündüzleri farklı aktivitelerden faydalandırıyoruz. Şu ana kadar aldığımız tepkiler, gelen misafirlerimizin memnuniyeti de bizi oldukça mutlu etti. Biz de emeklilerimizle beraber olmaktan, onlarla vakit geçirmez, geçirmekten inanılmaz keyif aldık. Umuyorum ki ilerleyen aşamalarda şu an dokuz yüz yirmi bin Türkiye Emekliler Derneği'nin üyesi var. Öncelikli olarak üyelerin faydalanması, ilerleyen günlerde de tüm emeklilerimize bu tatil imkanından faydalandırmayı umut ediyoruz.